Arkadaşlar, bura benim odam. Hiç göstermiyordum. Çünkü saklıyordum. Bu da benim. Bu benim bilgisayarım. Bu da benim defterim. Bu da benim labubum. Bu da benim. Bu da Kanuni Sultan Süleymanlar. Bu da Fenerbahçe logosu. Burada ne yazıyor okuyun. Bak bu benim. E, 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 e. Hadi gidelim. Bu da benim yatağım. Bura benim balkonum. Bura benim aynam. Aynam bura benim. <gasps> Yeter artık ya. Ben gidiyorum bebeğe. Bu da benim şapkam. Lan.
O ne lan o? Bir şeyini kaybettim.
Koş. Koş.
Ele görüntülendiydi.
Koş. Bu ne be? Erem bu ne?
Sesimizi niye çekiyorsun sen?
Çeksin. Bunlar bizim mahalledeki çocuklar. Bir dakika. Bu da benim bülbülüm. Bu da benim arabam. Bu da civcivlerin kümesi. Bu da benim mezarlığım. Bura benim bahçem. Bu da benim annem. Bu da benim çakmağım. Bu da benim ekmeğim.
Ekmeğim.
<laughs> Bu da benim çöpüm. Bu da benim sofram. Uy. Bu da benim tavam.
2900 falandı.
Bu da benim kola bardağım.
Onu sil tamam mı? Bak biz konuştuk böyle. Başka çek.
Ya bir şey olmaz.
Ya çek.
Ya bir şey olmaz. Lan kim alıyor? Lan kim alıyor? <laughs> Bu ne? Ne? Like atmayı, abone olmayı unutmayın.